Evet arkadaşlar. Bugün bir ayarlama olacak. İlk önce bunun bir açışını size bir göstereyim hele.
Yaz bakalım, telefon Yeniçerilerden kalma.
İlk önce size bir bunun açışını göstereyim gençler.
Ha. Niye tıngırt tıngırt diye ses çıkartmadı?
Şampiyon Fenerbahçe 1907. Öyle isim mi olur?
Hadi kapat.
Bak bataryaya dolmuş bak, görüyor musun?
Lan bu telefonun ismi olmalı. Lan böyle nasıl isim olur?
Daha da dolar belki amca.
Bak ver bakalım.
Şeyi kapat ama.
Neyi?
Bataryası bitmesin. Telefonu yani.
Bir de evet, tamam.
Bunu şeyin amca şuraya
Bir de şu telefondakini gösterecektim de.
İnce yok mu size, vereyim mi?
Ver.
Al.
Dede şu anda telefonu çıkarmamış.
Bende ince yok ya. Koli bandı var.
Tamam bende var.
Direkt şeyini çıkarmış.
Kapat Yiğit, videonu izle, alacağım diyorum ben.
Direkt şeyini çıkarmış, tabletini, ona bakıyor şimdi. Adam akıllı. Ya birazcık da bir şey bir. Ha? Açtım, açılıyor. Vuruyor.
Hele hele yar.
Tam bir basamadım yani. Neyse. Ayarlamaya geçelim.
Kırma ama. Kapat.
Amca. Amca.
Hı.
Hangisi bu Nokia'lar? Hangisi bu Nokia'lar? Ama neyse, bu sefer de onu söyleyeceğim. Hiç takılmadan. Bu Nokia'lardan hangisi en önce kurulmuştur? Babaanneninki mi, seninki mi?
Bu.
O. Hangi yılda kuruldu?
2000 kaç bu lan? 8 mi? 7 mi? 9 mu?
Peki seninki amca?
Bu da 2012-13 olabilir. Daha sonra 4-5 sene sonra.
Evet
Ah!
zaten amca zaten o tür telefonlar onlardan 2010'larda da kurulmuş olabilir değil mi onlarda?
Annem biraz para var. Alıp hastaneye
Çünkü biraz metal yani, değil mi?
şey koç başa mı
Ve babaanneninki gibi yumuşak değil.
İşte, İşte para varsa diye konuşuyoruz.
Ne alacak?
B, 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 B.
He?
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Aa,
Yoğurt mu yoğurt mu?
ne oldu? Ha?
Ha.
Çok
İki tane.
Yoğurt mu? Eşek mi?
Aha, normal. Haşlama.
jumpscare vakti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ya teşekkür ederim. Bir kez daha bu olaylar olursa bu sefer ikinci kısmını yapacağım. Ya da ikinci bölüm. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.